Bu fincanın enerjisi derin ve sezgisel bir titreşim taşıyor. Fincanın iç kısmında kahve telvesi yukarıya doğru yükselmiş. Özellikle sağ tarafta akış yukarıya yönelmiş. Bu bir dileğin, bir niyetin evrene yükseldiğini gösterir. Kalbinden geçen bir isteğin dualarla birlikte kabul alanına girmiş ama henüz sonucu görünmüyor. Bu bekleyişin sabırla olgunlaşması gerekiyor. Alt kısımda koyu bir birikim var. Bu geçmişten gelen bir ağırlığın hala kalbinde iz bıraktığını gösteriyor. Ancak bu enerji yukarıya doğru açılıyor, yani arınma ve yenilenme sürecine girdiğini simgeliyor. Sanki eski bir sayfa kapanıyor, yeni bir kapı sessizce aralanıyor. Sol tarafta beliren açık bir yol izi var. Bu bir haberin ya da yolculuğun habercisi. Uzaklardan bir enerji yaklaşıyor. Bu bir insan, bir teklif ya da ani bir fark ediş olabilir. Genel, içsel dönüşüm, kapanan bir döngü, sessizce yaklaşan yeni bir fırsat, ruhsal yükseliş. Mistik mesajı ise şu: her şey görünmez iplerle bağlı, sen sadece akışa güven, çünkü evren seninle aynı dili konuşmaya başladı.